15 Temmuz darbe girişimiyle birlikte yapımı duran sınıra duvar örme işi tekrar hız kazandı. Habertürk'ün haberine göre Fırat Kalkanı Harekatı'yla devletin zirvesinde alınan karar gereği önümüzdeki yılın sonuna kadar Suriye sınırının tamamına beton duvar örülecek. Bugüne kadar 911 kilometrelik Suriye sınırının ancak 200 kilometrelik bölümüne duvar örülebilmişti. Projeye göre 911 kilometrelik sınırın tamamı 2 metre genişliğinde ve 4 metre yüksekliğindeki duvarla kapatılmış olacak. Ayrıca 300 metre aralıklarla yerleştirilecek akıllı kulelere makineli silah sistemleri, termal kameralar ve uyarı için anons sistemleri kurulacak. Her biri 7 ton olan seyyar blokların üzerlerine geçişi zorlaştıran jiletli teller çekiliyor. Kazarak geçişi zorlaştırmak içinse zemine beton dökülüyor. Güvenlik gerekçesine dayandırılan uygulamayla aynı zamanda yeni göç dalgalarının durdurulacağı da gelen bilgiler arasında.